Şehir çöktü, vampirler dişlerini gıcırdatıyor ve seni seviyorum. Bir inanışa göre kendini toplayamıyorsan bırak. Tanrı gereğini yapsın. Kaderin işi ne? Bu şehir iyi gelmiyor bana. Uyuşturarak esir alıyor direncimi. Buruşturarak sallandırıyor balkonumdan beni. Hem etimi sorguluyor, hem kürkü yanmış kemiğimi. Bir kazı ensesinden yakalıyorum. Bir kazı alanında ilk cinayetim. Bir Laz'a Lazistan beğendirmek gibi fedaiye mafya. Çakarları felsefeye yakıyorum ama çıkarlarım sefalete dönüşüyor. Ceketimin ince balansı, tavrımın olgun virtüözü. Boşalt içindeki kodaman parçasını, çıkart vintage iliklenmiş şalvarını, doldur ruhunu acının kasasına. Salla dökülsün yolda mültecilerin. Zaman eğlenir, paranormal ölür, şahsi tereddütler toplumsal patlamalara neden olur. Sokakta ölürüm. Kimin vurduğu anlatılır. Bir şair derler, kafasına hakim olamayan. Süzülür yukarılardan ince akrobasisiyle vahşi bir vaşak. Anılar buğulanır, yakın kokar aşk ve taşak. Kim vurduya gitmişliğimi soluksuz gıcırdar pencere. Recai olmak istediği yerde olur. Mahmut da öyle. Hikmet konuyu açmak istemez. Turgut oralı olmaz. Bütün susuzluğuyla geceyi içer Metin. Sonra kaçırır ay neşesini. Bir daha striptiz yapmaz gettolara. Bozkır'da çıplak kurşuna dizmişler de buz tutmuş kurşunlar. Etim. Kime kaynayıp kime yanacağımı nereden bilebilirdim? Kara sevda bu olmalı. İlk ve son noktası. Diğer her şey gibi teknik, fakat tavrı ve kokusu başka. Gece, bin içimlik vodka, gök önümde çarşaf, yıldızlar yürüyen merdiven. Sen geldiğinde, geldiğin yol olmak istiyorum, bir daha gitme. Yapımızın temeli yok, kapımızın kolu korkak. İlk çıkıntıda çuvalladık, şehrimizde akkor Araplar. Kışkırtılıyorum yol tarafından, sinekli yırtık bir balkon. Üç cepheden vurgun yemiş ev, dünyanın deliğinde deliliğin, dibini deşiyoruz debdebenin. Melekler Allah'ı işitmiyor, bir isyan çıkıyor, asiler masum. Meçhullerin failleri akıyor iktidarın göbek taşından. Faşizm kurak sürüyor, rüyalarımız sırılsıklam. Hazır mıyız komutanım? Bu savaşı alacak mıyız? Açık alanda menzilsiz kör bir savaş bu. Nasıl çıkacağız sağ? Neden toprak yumuşak? Yükünü aşıyor gece, silikleşiyor renkler. Acı bir tiz basıyor plağı. Orantısız aşklar doldurmuş olmalı çocukluğumu astığım bu sokağı.
Çaresini bulunca acımayı bırakıyor yara. Yeniden kuruyor algoritmasını çöplük. Toplanıyor ve dopingleniyor Roma tarihi kadar boğa. İspanyollar paçalarını bastırarak sıvıyor. Melodiyi doğru zırlattığımdan orkestrayı dramatik kuruyorum. Ne olduğum yeri dolduruyorum, ne gittiğim kasabayı oluyorum. Duruyorum, devrilmiyor iktidar. Sırtında saban kırılan bir çocukluğu uçarı gençlik yoluna geçiriyorum. Umduğum uygarlığa uymuyor, yumduğum yanımda yalnız. Bekledikleri bolluk bereket, bildiğim Balıkesir Bağdat.